Merhaba değerli severler. Ben İsmail Akyüz. Malumunuz üzere havalar soğudu ve havaların soğumasıyla beraber her sene bağışıklık sisteminin soğuyan havaya karşı direnç kazanmaya çalışırken yetersiz kalan bedenler çöküşe uğrayıp hastalanıyor. Bağışıklık sistemi güçlü olan, sağlıklı olan bireyler ise, düzenli beslenen bireyler ise bu soğuk havalara karşı dirençli olup bağışıklık sistemi soğuk havalarda etkilenmeden, tabii ki etkilenen olanlar bile fazla hasar görmeden hayatlarını sürdürebiliyor sağlıklı bedenlerle. Şimdi sağlıklı bedenlere sahip olabilmek için düzenli gıdalar tüketmemiz lazım. Düzenli etkinlikler yapmak lazım. Bunları zaten biliyoruz. Şu anki size anlatacağım en güzel konu propolis sprey. Propolis kullanım seçeneklerinden birisi olan propolis spreyden bahsedeceğim bugün. Propolis spreyin diğer damlalıklı spreye göre avantajı nedir ya da dezavantajı nedir? Onu anlatacağım. Şu an görmüş olduğunuz ürün tanıtımı yapmıyorum. Bunları uzun zamandan beri kullanıyorum. Bir arada buraya sprey damlatılmış. Bu spreyleri bulmakta sıkıntı yaşıyorduk. Allah'a şükür şu an öyle bir sıkıntımız yok. Bunun avantajı buna göre nedir? Şimdi bunu tüketirken genelde suya damlatıp tüketiyoruz. Ya da küp şekere damlatıp alkol uçtuktan sonra tüketiyoruz. Ya da kurumuş ekmeğe, kurumuş bisküviye damlatıp belli bir süre sonra tüketiyorduk. O şekilde faydasını kazanmaya çalışıyorduk. Bunu mesela şu an bu zamanların maalesef en büyük sıkıntılarından biri olan salgın bir virüs var. Covid-19 isimli virüs. Başka virüsler de var. Grip gibi bir sürü virüs var. Bu virüsler ya da hangi virüs olursa olsun ilk önce havada soluduğumuz zaman burnumuzdan ya da ağzımızdan soluduğumuz zaman boğazımıza yapışıyor. Boğazımıza yapışınca direkt ciğerlere girmez. Çünkü yutak var ve burada bir sistem var. Yapışkan bir sistem var. Burada çoğalıyor. Çoğaldıktan sonra ciğerlere, fazla olduktan sonra, çoğaldıktan sonra ciğerlere. Ciğerlerde artık yerleşince, uygun bir ortam bulunca çoğalıp tahribat yapıyor. Biz bunu boğazımıza yetişmeden önce, diyelim ki ben sizinle sohbet ettim, şüphe oluştu. Yani bu aralar çok fazla bir şüphe var zaten bununla ilgili. Şüphe oluştuğu zaman bir kenara gidip bu şekilde bir fıs yapmam. Buradaki boğazıma yapışacak ve ağzımın içerisindeki bakterileri öldürüp Virüsleri etkisiz hale getirip boğazımın temiz olmasını yapıyor. Artı farenjit durumlarında, farenjit, bademcik iltihabı gibi durumlarında, yani şöyle söyleyeyim. Bu merkez noktası, burnun geçip ağzın olduğu merkez noktası bütün hastalıkların ve faydalı olanların merkezidir. Buradan besin giriyor, sağlıklı içecekler, yiyecekler giriyor. Artı soluklanmayla beraber faydalı güzel şeyler kokluyoruz. Ve zararlı şeyler de burada. Yani merkez burada. Burayı temiz tutabilir isek, gıdalar sürekli temiz su tüketimiyle temiz tutabilir isek kolay kolay hastalanmayız. Propolis spreyin burada çok büyük bir avantajı var. Bunu genelde propolis spreyi biz cebimizde taşırız. Neden? Çünkü bu ceptedir. Arabada koyarız. Çarşıya gittiğimiz zaman birisiyle sohbet ederken ya da herhangi bir yerde ben kaptım mı şüphesi olduğu zaman bir kenara gidersiniz. Bir fıs uygularsınız. Ağzınızdaki bakterileri yapışma ihtimali olan yapışacak virüsleri bile etkisiz hale getirebilmek mümkün. Bunda ise beraberimizde su taşıyacağız ya da bisküvi taşıyacağız. Yani düzenli bir tüketim alışkanlığı pek sağlamıyor. Ama bir şeyi cebimizde taşıdığımız zaman, tıpkı maalesef ki yani güzel bir örnek değil, sigara taşıyan insanlar daha çok sigara içer. Bu doğru bir alışkanlık değil. Ama bu öyledir. Bunu cebinizde taşıdığınız zaman sürekli kullanacaksınız. Bunu nasıl kullanacağız onu da söyleyeceğim. Kullanım şeklini de anlatacağım. Araştırma yaptığım kaynaklarda bazı kaynaklar bunu günde 3 defa ikişer fıs ile tüketilmesini öneriyor. Toplamda günde 6 fıs oluyor. Bazı diğer kaynaklarda ise günde 5-6 fısa bölüştürmeyi öneriyor. İkisinin ortak olarak söylediği, yani ikisinin ortak noktası aslında aynı. Günde 5-6 fıs. Ha bir iki defa fıs yapmışız, ha da bunu günlere bölmüşüz. Bu tadı propolis ekstratının tadı çok lezzetli olmadığından dolayı biraz acıdır. Çok çok acı değildir yani, mekruh derece kadar değildir. İnanın çok acı biber kadar da acı değildir. Bunu uyguladığınız zaman mesela bazen eğer iki fıs size ağır gelmeyecek ise bir fıs yapın. Mesela bana ağır geliyor. Bir fıs yapıyorum. Çarşıya indiğim zaman sohbet ettim, konuştum ya dedim kendi kendime acaba ben bundan virüs kaptım mı diye kendi kendime söylendiğim zaman gidiyorum bir kenara. Bakın sadece bu şekilde. Yani böyle daha değil. Çok içeri de sokmanıza gerek yok. Şöyle. Dilin üzerinize yapıştırdığınız zaman yetiyor. Ha dilinize bastırıp bastırıp böyle çok derin bir nefes almayın. Çünkü propolisle beraber içeri çekmiş olursunuz. Ha konuşurken İşte yutkunduk. Ağzınızdaki temizlenmenin aktifleştiğini hemen hissediyorsunuz zaten. Propolis spreyi bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bütün arıcı arkadaşlarıma bundan üretmelerini tavsiye ediyorum. Bakın şu an <coughs> sizinle konuşurken bile nefesime çektim. Herhangi bir sakıncası var mı? Yok. Ama hepsini birden çekerseniz bu şekilde benim gibi <coughs> kendinizi temizlemek için biraz uğraş sarf edersiniz. Sıktık. Ha, bazıları diyor ki çok acı, eleştirilerini de aldım ben. 100 kişiden 2-3 kişinin çok acı diye eleştiri yaptığını gördüm. Bunların hepsini not aldım zaten ben. Bu durumlara karşı bir su içersiniz. Üzerine fıs da yapabilirsiniz. Dışarıdasınız, pet şişeniz var. Ondan birazcık su içersiniz. Hani su içtikten sonra ağız sulanıyor ya. Daha az hissedersiniz. Ha tabii ki bu şekilde içmeden kullanması yine de daha iyidir diye mantıklı bir şekilde o şekilde düşünüyorum. Özellikle bu zamanda kapacağınız az bir miktarda da olsa etkisiz gibi görünen bir virüsü buradan imha ettiğiniz zaman bu fıs, bir fıs sizi ve çevrenizde bulaştıracağınız kişinin hayatını kurtarabilir. Ha, bu kadar küçük bir şey. Ha, içinde ne kadar var? Bir fısta ortalama 4 damla vardır. Ben bunları da saydım. Bir fıs, yani tam dolgun bir fıs, tam dolgun bir fıs yaptığınız zaman ortalama 4 damlayı ağzınıza fıs etmiş olursunuz. Yani 4 damla, bu damlalık işte 4 damlaya tekabül ediyor. Bu damlalıklarda ne kadar var? Ortalama 900 şişe var. 917 çıkmıştı bir ara. Küçük damlalar, yani çok büyük damlalar, yani damlanın da bir miktarı var. Küçük damlalarla saydığımız zaman 917, yani ortalama 900 damla vardı bunun içerisinde. Bunu sıktığım zaman dediğim gibi böyle sıktım, bunlara eşitlediğim zaman 4 damla çıkmıştı. Bu şekilde düzenli bir şekilde bunu tükettiğim zaman en azından bu salgın dönemi geçene kadar düzenli tüketmenizi tavsiye ederim. Tekrarlıyorum, günde 5-6 fıs. Yani 5'i günde fazla dışarı çıkmıyorsanız günde 2 fıs da yeterli olabilir. İçerideyseniz korumadasınız. En büyük sıkıntı dışarıdadır. Dışarı çıktığınız zaman bütün hastalıklar dışarıdan gelir. 10 yaş altı çocuklara önerilmiyor. Çünkü fıstan dolayı demin konuşurken hani soğuklandım ya. Onlara önermiyor. Damlalık öneriliyor. Damlaları 4 yaş üstü çocuklar için tüketilir. Şimdilik bunlarla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Bu videoyu YouTube'daki kanalda paylaşacağım. Eğer kafanıza takılan bir soru işareti yorum bölümüne yazarak elimden geldiğince bunları cevaplamaya çalışacağım. Propolis tüketim alışkanlığı ile gerçekten sağlıklı olmak mümkün. Yani 10 defa hastalanacaksanız bir defa hastalanırsınız. Hastalanmayan insan yoktur. Mesela bazen ben de hastalanıyorum. Yani ben de insanım. Bazen işte hapşurduğum zaman aa propolisçi hapşurdu şeklinde yorum yapıyor arkadaşlar. Yani hastalanacaksak minimal düzeyde hastalanalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı güzel günler sizlerle olsun efendim. Görüşmek üzere.